Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu dersimizde Freud'un psikoseksüel görüşünü ele almış olacağız. Bu kuramın başlığı altında Freud kişiliği 5 farklı dönemle ele almıştır. Bunlar sırasıyla oral dönem, anal dönem, fallik, gizil ve genital dönemlerdir. Ve Freud kişiliği oluşturan bu 5 farklı dönemin ilk üçüne, yani oral döneme, anal ve fallik dönemlere kritik dönem adını vermiştir. Ve kişiliğimizin aslında bu ilk 3 dönem içerisinde büyük oranda şekillendiğini ve sonraki dönemlerin aslında kişilik üzerinde çok da fazla bir etkisi olmadığını dile getirmiştir. Bu yüzden özellikle de ilk 6 yaş, yani bu ilk 6 yıla denk gelen oral dönem, anal ve fallik dönemler bizlerin kişiliğimizin aslında büyük oranda şekillendiği dönemdir. Cümleye dikkat edin arkadaşlar, kişiliğimizin tamamlandığı dönemdir demiyoruz. Kişiliğin büyük oranda şekillendiği dönem diyoruz. Çünkü hayatımızın ilk 6 yılına denk gelen bu 3 dönem, yani oral, anal ve fallik dönemler bizlerin kişiliğinin büyük oranda şekillendiği ve neredeyse tamamlandığı dönemlerdir. Ve Freud'a göre ilk 3 dönem dürtülerin yeterli ve dengeli bir şekilde doyurulmasının en önemli olduğu dönemdir. Daha önceki dersimizde hatırlarsanız Freud'un aslında insanların doğarken cinsellik ve saldırganlık dürtüleriyle dünyaya geldiğini ve sağlıklı bir kişiliğin elde edilmesi için de bu dürtülerin mutlaka yeterli ve dengeli bir şekilde doyurulması gerektiğini öne sürdüğünden bahsetmiştik. O halde bizim bu kuramın başlığı altında dikkat edeceğimiz en önemli noktalar şunlar. Bu cinsellik ve saldırganlık dürtüleri özellikle de 3 dönemde, ilk 3 dönemde farklı noktalara yoğunlaşır ve yoğunlaştığı bu noktaları odak noktası haline getirir. Ve odak noktası haline gelen bu noktalar bir haz kaynağıdır. Bu yüzden eğer biz oral dönemde, anal ve falik dönemlerde bu dürtülerin yoğunlaşarak haz kaynağı haline getirdiği bu noktaları eğer yeterli ve dengeli bir şekilde doyuramazsak saplantı, yani bir diğer adıyla fiksasyon dediğimiz sıkıntılar ileride baş gösterecektir. Ve Freud'a göre bu saplantıların ilerleyen dönemlerde asla telafisi söz konusu değildir. O halde en kısa tabirle ilk 6 yıl boyunca anne ve baba olarak ne ektiysek ilerleyen dönemlerde biz bunları arkadaşlar biçmekteyiz. O halde oral dönemle başlıyoruz.
Arkadaşlar, oral dönemin içeriğini ne kadar iyi bilirsek bilelim, ancak biz Erikson'un psikososyal gelişim kuramında da temel güvene karşı güvensizlik evresinin özelliklerini bilmeden bu döneme özgü soruları çözmekte bazen sorun yaşayabiliyoruz. Çünkü sorularda bize her ne kadar temel güvene karşı güvensizlik evresini anlatsalar da, Erikson'un döneminden bahsetseler de Freud'un psikoseksüel kuramına göre bu hangi dönemin özelliğidir diye sorduklarında vereceğimiz cevabın oral dönem olması gerekmektedir. Aynı şekilde Freud'un oral döneminden söz edilen bir sorunun kökünde bu durum Erikson'un psikososyal kişilik gelişimi kuramına göre hangi dönemin özelliğidir diye sorduğunda ise temel güvene karşı güvensizlik cevabını vermek zorundayız. Yani Freud'un 5 farklı döneminin aslında Erikson'un kuramında da hangi dönemlere denk geldiğini bilmek zorundayız arkadaşlar. Bu yüzden oral dönemin anlatıldığı ama Erikson'daki karşılığının sorulduğu bir soruda temel güven olduğunu veya Erikson'un temel güven evresi anlatıldığı halde Freud'daki karşılığının hangi dönem olduğu sorulduğunda ise oral dönem olduğunu bilmek zorundayız. Bu yüzden oral dönemin içeriğine sahip olduğumuz kadar aynı zamanda soruları sıkıntısız bir şekilde çözmemiz gerekiyorsa eğer temel güvene karşı güvensizlik evresinin de özelliklerini çok iyi bilmek zorundayız. Örneğin güvenli bağlanmadan veya güvensiz bağlanmadan bahsedildiği halde eğer Erikson değil de psikososyal değil de psikoseksüel görüş, yani Freud'a göre diye sorarsa vereceğiniz cevap mutlaka oral dönem olmak zorunda arkadaşlar. O halde oral dönemin içeriğiyle başlayalım. Peki bu dönem isminden de anlaşılacağı gibi ağız noktasının aslında odak noktası olduğu bir dönemdir. Ve dürtüler, libido dediğimiz yaşam enerjisi ağız noktasında yoğunlaşmaktadır. Ve bu yüzden eğer bu dönemde ağız noktası ve dolayısıyla beslenmeye dikkat edilmediği sürece aşırı düzeyde doyurulan veya uzun süre aç bırakılan ve yeterli beslenmeyen bir çocuğun maalesef ağızla ilgili saplantıların olacağını unutmamalıyız. Ve Freud'un bu dönemle ilgili öne sürdüğü en önemli görüş, odak noktası ağız olduğu için dürtülerin doyurulması için beslenme son derece önemlidir. Ve bu yüzden eğer bir anne oral dönemdeyken çocuğunu çok daha sık aralıklarla ve uzun süre emzirmeye devam ederse odak noktası olan ağızda saplantı meydana gelir. Aynı zamanda yetersiz ve gereksiz bir şekilde eğer anne bir çocuğu aç bırakırsa maalesef bu çocuğun uzun süre aç kalması ve yeterli beslenmiyor olması da yine o çocuğun oral dönemde saplantı meydana getirmesinin en büyük sebeplerinden biridir. Peki Bu dönemde yeterli beslenmemenin veya aşırı düzeyde beslenmenin saplantı meydana getirdiği bireylerde acaba ilerleyen dönemlerde hangi davranışların görülme olasılığı artmaktadır? Bu noktada cümleye dikkat ederseniz hangi davranışların görülme olasılığı artmaktadır diyoruz. Yani oral döneme saplantı olduğunda sayacağımız özelliklerin %100 görüleceğine dair bir ifade söz konusu değil. Ama sağlıklı bir insana oranla bu sayacağımız davranışların oral döneme saplantısı oluşmuş bireylerde görülme olasılığı daha yüksektir arkadaşlar. Örneğin eğer oral dönemde ağıza saplantı oluşmuşsa ilerleyen dönemlerde bireylerde tırnak yeme eylemi veya parmak emme eylemi görebilirsiniz. Bunun yanı sıra sigara bağımlılığı ve alkol bağımlılığı gibi madde bağımlılığının da oral döneme saplantı sonucu meydana geldiği bilinmektedir. Bunun dışında yine çok fazla konuşmak, dedikodu yapmak, ısırmak ve aynı zamanda obezite olmak, sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı ve sürekli sakız çiğneme ihtiyacı, bunun gibi durumlar veyahut da yemek yemesek dahi ağzımızda sürekli ot, çöp, kürdan gibi bazı nesnelerle oyalamak kesinlikle oral döneme saplantı olduğunun göstergesidir. Çevrenizdeki insanlara bir göz attığınız ve onları dikkatlice izlediğiniz zaman bu davranışları gösteren insanların aslında sayısının hiç de az olmadığını fark edeceksinizdir. Bakın çevrenize arkadaşlar, tırnak yiyen, parmak emme eylemi olan veya sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı duyan ve sürekli bir şeyler yiyen, aynı zamanda çok fazla konuşan, dedikodu yapan, çocukları severken o çocukları ısırarak sevme yöntemini kullanan ve aynı zamanda kalem arkası kemiren ve sürekli sakız çiğneyen insanların, ağzında kürdanla oyalanan insanların çok fazla olduğunu göreceksiniz. Ağızla ilgili tüm sıkıntıların kaynağı oral döneme aittir. Ancak işte biz oral dönemin bu içeriğini bildiğimiz zaman soruların hepsine hakim olamıyoruz. Temel güvene karşı güvensizlik evresine denk geldiği için güvenle ilgili sıkıntıların kaynağı da Freud'a göre yine oral dönemdir. Örneğin eğer bir kişinin fazla saf, çok iyimser ve aşırı iyi niyetli olduğunu görüyorsak, herkese güvenen, fazla saf, aşırı iyimser bireylerin ya da kimseye güvenmediği için iletişime geçemeyen bireylerin de güvenle ilgili yaşadığı bu sıkıntıların kaynağının yine oral dönem olduğunu bilmek zorundayız. Peki bu dönemde sıkıntı yaşanmaması için ve ilerleyen dönemlerde bu saydığımız olayların meydana gelmemesi için oral dönemde dikkat edilmesi gereken en önemli nokta çocuğun beslenmesinin yeterli ve dengeli düzeyde sağlanmasıdır. O halde bu noktada özellikle de annelere veya çocuğa bakan kişilere büyük sorumluluk düşmektedir.
Peki oral dönemle ilgili değineceğimiz bir diğer nokta oral sadist ve oral mazoşist yapıya sahip insanların varlığıdır. Peki ne demek arkadaşlar oral sadist? Oral sadist demek başkalarına ağız yoluyla zarar veren insanlar demektir. Örneğin eğer başkalarına iftira atarak, onları ısırarak, onları tükürerek ya da onlara hakaret ederek zarar veriyorsanız bu yapı sizin oral sadist bir insan olma özelliğine sahip olduğunuzu gösterir. Oral mazoşist ise tam aksine insanların kendisine ağız yoluyla zarar vermesidir. Eğer bir insan sigara ve alkol gibi ağız yoluyla alınan bağımlılıklar yüzünden veya tükettiği yiyeceklerden dolayı kendine zarar veriyorsa ya da kendini ısırarak zarar veriyorsa bu insanların kendine ağız yoluyla zarar veriyor olması oral mazoşist bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Özetle arkadaşlar, eğer yetişkinliğe geldiğimizde ağızla ilgili sıkıntılar yaşıyorsak, neydi bunlar? Obezite olmak, tırnak yemek, parmak emmek, sigara ve alkol bağımlılığı, sürekli konuşmak, dedikodu yapmak, kalem arkası kemirmek gibi ya da güvenle ilgili sıkıntılarımız varsa, herkese aşırı derecede güvenen, fazla saf ve çok iyimser insanlarsak ya da hiç güvenmediğimiz için yalnız kalan insanlarsak sıkıntımızın kaynağı psikoseksüel görüşe göre, yani Freud'a göre oral dönemdir. Ancak aynı özelliklerin anlatıldığı bir sorunun soru kökünde bu durum Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre hangi dönemin özellikleridir diye sorarsa bu kez doğru cevabımızın temel güvene karşı güvensizlik evresi olduğunu unutmamalıyız. Bir diğer dersimizde anal dönemle birlikte olacağız.